Merhabalar, bugünkü videomuzda E sesini tekrar edip metin okuması yapacağız. E sesini öğrencimizle beraber tekrar ediyoruz. Büyük E, küçük E okumasını istiyoruz. E, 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 E. Okuma işlemimizi tamamladıktan sonra yazma çalışmasında boş bir kağıda büyük E'yi ve küçük E'yi yazmasını istiyoruz. Eğer büyük E'yi ve küçük E'yi bakmadan yazabiliyorsa E sesini kavramış demektir. Metin okumasına geldiğimizde metin okuması yaparken diğer metinlerde de aynı yöntemi izleyeceğiz. Biz göstereceğiz heceyi. Çocuğumuza okumasını isteyeceğiz. Biz E diyeceğiz, o E diyecek. Biz E diyeceğiz, o E diyecek. Bu şekilde metni 4-5 defa çalıştıktan sonra bir defa örnek okuyacağız ve öğrencimizin okumasını isteyeceğiz. Ben şimdi örnek okuma yapacağım. E, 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 bebek, E, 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 bebek, E, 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 bebek, E. Okuma çalışmasını başarıyla tamamladıktan sonra metni yazmasını isteyeceğiz. Kırmızı kalem kullanabilir. Gördüğü gibi aynı şekilde renkli yazmasını sağlayabilirsiniz. Burada önemli olan husus, daha önce ne kadar E harfini yazarken söylemiş olsak da büyük E'yi bu iki kare arasına, küçük E'yi ortadaki kırmızı çizgilerin arasına yazacağımızı ifade etsek de çocuk bireyselde yazarken zorlanabilir. Ne zaman ki kendi başına yazmayı başardığında bu komutları bırakıyoruz. Harfleri yazarken yardımcı oluyoruz. Bakıyoruz çok sıkışık yazıyorsa bir kare atla şuraya yaz. Mesela bu şekilde resim çizeceğimizde ya da kelimeler arasında boşluk bırakmamız gerektiğinde bir parmak boşluk bırak diyerek bu komutları sürekli hatırlatarak yazdırıyoruz. Ne zamana kadar? Serbest bıraktığınızda kendi başına yukarıdaki görseli aşağıya aktarmayı başardığında artık o komutları seyreltebilirsiniz. Ve zaman içerisinde zaten gördüğünüz siz hiçbir yardımcı olmadan kendi başına yazacaktır. Ama şu an ilk seslerde, özellikle ilk iki grupta bu yönlendirmeler çok önemli. Daha dün söylemiştim, niye başka yere yazıyorsun, alta ya da üste yazıyorsun, niye taşırıyorsun deme şansımız yok. Bu bir alışkanlık, zaman içerisinde oturacak. Hani biz söyleyeceğiz, çocuğumuz uygulayacak ve belki ikinci seste oturacak, belki birinci seste. Hani kimi çocuk mesela şunu direkt aşağıya geçirebilir. Kimi çocuk yazamayabilir mesela, yanlış çizgilere yazabilir, kutu atlayabilir. Herkesin gelişim düzeyi farklı olabilir. Kimisi üçüncü seste öğrenir, kimisi beşinci seste öğrenir. Çocuğumuz öğrenene kadar bu yönlendirmeleri mutlaka yazı çalışmasında yapmamız gerekiyor. Ki çocuğumuz da hani yazısı güzel olsun, yazma alışkanlığını iyi düzeyde kazansın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.